Selam arkadaşlar. Öncelikle gördüğünüz bu alan ve ben ve kızım bugün elimizden geldiği kadar buraları temizlemeye çalışacağız. Bakın görüyorsunuz, her yer çöpten, pislikten geçilmiyor. Neden anlamıyorum. Bu insanlar neden bu kadar çevresine bu kadar zarar verir? Doğaya, çevreye bu kadar zalimce davranıyor. Aslında sadece yapmamız gereken yani çöplerimizi yere atmamak, çevremizi temiz korumak, çevremizi temiz tutmak. Bakın gördüğünüz alan, bakın çöpten, pislikten geçilmiyor. Gerçekten içler acısı. Ben ve kızım bugün elimizden geldiği kadar buraları tertemiz yapmaya çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizden videolarımızı beğenip paylaşmanızı, bize destek olmanızı sadece.
Kardeşim Allah'a bağlandığın zaman sana köleler ne zarar verebilir ki? Sen prangaya vurulsan da özgürsün. Kardeşim Allah'a bağlandığın zaman sana köleler ne zarar verebilir ki? Sen prangaya vurulsan da özgürsün. Kardeşim Allah'a bağlandığın zaman sana köleler ne zarar verebilir ki? Sen prangaya vurulsan da özgürsün. Kardeşim Allah'a bağlandığın zaman sana köleler ne zarar verebilir ki? Sen prangaya vurulsan da özgürsün. Kardeşim Allah'a bağlandığın zaman sana köleler ne zarar verebilir ki? Sen prangaya Vurulsan da özgürsün. Kardeşim, Allah'a bağlandığın zaman sana köleler ne zarar verebilir ki?
ماذا يديرك كيد العبيد؟ فماذا يديرك كيد العبيد؟
Ben rangaya vurulsan da özgürsün. Kardeşim, Allah'a bağlandığın zaman sana köleler ne zarar verebilir ki?
ماذا يديرك كيد العبيد؟ فماذا يديرك كيد العبيد؟
Ben rangaya vurulsan da özgürsün. Kardeşim, Allah'a bağlandığın zaman sana köleler ne zarar verebilir ki?
ماذا يديرك كيد العبيد؟ فماذا يديرك كيد العبيد؟
Ben rangaya vurulsan da özgürsün. Kardeşim, Allah'a
Bu da sonrası. Biraz geç oldu ama bakın gördüğünüz gibi bu koskoca alanı tertemiz yaptık. Evet.